Bu taraf Kuşadası. Milli Park. Hemen e, Samos'un başlangıcı orası, böyle devam ediyor. Burası Samos Adası böyle. Çok yakınız arkadaşlar burada.
kırk beş, kırk altı metre.
Biraz sola kay, sola.
kırk yedi.
Şu an kırk yedi metredeyiz. Balıklar ama ufak balıklar arkadaşlar. O yüzden biraz daha büyük balığın olduğu yeri arıyoruz. Yani balık çıkıyor ama ufak çıkıyor.
Bilmiyorum evde mi?
Kontrol et diyorum, balık var mı?
He. elli.
Mehmet abiler de karşıda şu an. Onlar da değişik bir noktaya gittiler. Farklı farklı noktalardan tarama yapıyoruz. Şimdi GoPro ile yapamıyorum ama bununla yapacağım.
Gel ben de.
Bakın arkadaşlar.
Navionics var.
Şurası görmüş olduğunuz Samos Adası.